Siber Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere GitHub'ın ne olduğundan, nasıl kullanabileceğinizden ve bir repo nasıl oluşturabileceğinizden bahsedeceğim. Ama öncelikle videoya başlamadan önce intro gelsin diyoruz. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğum üzere bugün sizlere GitHub'ın ne olduğundan ve temel olarak nasıl kullanabileceğinizden bahsedeceğim. Ama GitHub'a geçmeden önce Git kavramına da kısaca bir değinmek istiyorum. Git, versiyon kontrol sistemi olarak geçmektedir. Bir projede birden fazla yazılımcı çalışabilir ve bu yazılımcılar ortak çalışmakta oldukları projede aynı sürümde çalıştıklarından emin olabilmek için versiyon kontrol sistemlerini kullanmaktadır. Yazılım sektöründe birden fazla versiyon kontrol sistemi mevcuttur. Ancak bunlardan en popüler olanı Git isimli versiyon kontrol sistemidir. Camianın belki %91 oranı Git versiyon kontrol sistemini kullanmaktadır ve projelerini buna uygun şekilde hazırlamaktadır. git-scm.com sitesine gelerek buradan Windows için indir diyerek hızlı bir şekilde bilgisayarınıza indirebilirsiniz versiyon kontrol sistemini ve projelerinizde kullanmaya başlayabilirsiniz. İlerleyen zamanda Siber Mega YouTube kanalımızda bununla ilgili bir rehber eğitim serisi de hazırlayacağız. Ancak şu an için sadece kısaca Git'in ne olduğundan sizlere bahsetmek istemiştim. Ayrıca bir MacBook'ta kullanıyorsanız MacBook için de gene Git versiyon kontrol sistemlerini indirebilir ve kullanabilirsiniz. Gene aynı şekilde Linux'ta da bunu çalıştırabilirsiniz. Peki asıl konumuza gelecek olursak GitHub nedir? GitHub ise arkadaşlar bizim Visual Studio Code, Notepad++ gibi çeşitli kod yazma editörlerinde tek kişi veya grup halinde geliştirmekte olduğumuz projelerimizin depolandığı bir kütüphane aslında. Yazmış olduğunuz bir kod editöründeki Hello World isimli temel bir tek satırlık kod satırını bile siz GitHub platformuna yükleyerek burada bir proje dosyası olarak tutabilirsiniz ve kendi kütüphanenizi oluşturabilirsiniz. Temel aslında amacı GitHub'ın budur. Ama yalnızca GitHub'ı bir kütüphane oluşturabileceğiniz bir platform olarak düşünmeyin. Aynı zamanda yazılıma yeni başladıysanız kendinizi geliştirebilmek için insanların ne tür projeler yaptıklarını GitHub üzerinden inceleyebilir, kodlarını okuyabilir ve bu kodlarda eğer bir hata varsa bu hataları tespit edip düzeltip hatta kişiye geri bildirim yapabilirsiniz. Bu sayede hem kendinizin gelişmesine katkı sağlayabilir, aynı zamanda ilgili projelere katkı yaptığınızdan dolayı projelerinde daha verimli bir şekilde gelişmesine katkı sağlamış olacaksınız. Bunun gibi çeşitli amaçlar için de kullanabilirsiniz GitHub platformunu.
Aynı zamanda etkili bir GitHub profili şayet yazılım sektöründe çalışmak istiyorsanız sizin için çok önemli olacaktır. İyi bir GitHub profiliniz olursa portfolyonuz güçlü olur ve bu şekilde işe alım süreçlerinde daha hızlı bir şekilde tercih edilebilir hale geleceksinizdir. Bu yüzden GitHub'a ekstra bir özen göstermenizi kişisel olarak tavsiye ediyorum arkadaşlar. Son zamanlarda ben de özellikli olarak GitHub'a bayağı yoğunlaştım ve elimden geldiğince profilimi bir şekilde sektöre uygun hale getirmeye çalışıyorum. Siz de kendi profillerinizi buna uygun bir şekilde düzenleyebilirsiniz. GitHub'ı derinlemesine incelemeden önce son olarak da portfolyo kavramından bahsetmek istiyorum. Portfolyo daha çok grafik tasarım tarafında kullanılan bir kavramdır. Yapmış olduğumuz bütün grafik tasarım çalışmalarını, logolar, kitap kapağı tasarımları veya web sitesi arayüz tasarımları gibi çeşitli tasarımlarımızı grafik tasarım camiasında Adobe şirketi tarafından geliştirilmiş olan Behance isimli platformda tek bir sayfa altında toplamamıza denmektedir. Ancak bunu biz yazılım tarafında ise GitHub ismini vermiş olduğumuz bu platform sayesinde etkili bir profil oluşturarak da gerçekleştirebiliriz. Yani GitHub'ı siz aynı zamanda bir portfolyo olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi GitHub'ı daha derinlemesine incelemeye başlayabiliriz. GitHub bizim sadece kütüphane veya portfolyo olarak kullanabileceğimiz tek bir platformu. Hayır, bunun rakibi olarak GitLab gibi çeşitli gene kütüphane olarak veya portfolyo olarak kullanabileceğimiz platformlar da var. Ancak gene Git'te olduğu gibi sektörün büyük bir çoğunluğu daha etkin bir şekilde GitHub'ı kullanmaktadır. Peki GitHub'a ilk başta nasıl üye olacağız? GitHub'ın kendi resmi web sitesine girdiğimizde github.com şeklinde girdiğimizde bu şekilde GitHub'ın ana sayfasına geleceğiz arkadaşlar. Ana sayfaya geldikten sonra buraya sign in diyerek hızlı bir şekilde eğer mevcut bir GitHub hesabınız varsa buraya kullanıcı adınızı, mail adresinizi ve şifrenizi yazarak giriş yapıyorsunuz. Ancak GitHub'a ilk defa üye olacaksanız buradan Create an Account diyerek hızlı bir şekilde mail adresinizi ve isminizi kullanarak bir şifre oluşturarak GitHub platformuna üye olacaksınız. Ardından işte e-postanıza bir doğrulama maili gelecek ve onu da onayladıktan sonra GitHub hesabınız hızlı bir şekilde oluşturulmuş olacaktır. Ben video süresi uzamaması için bu adımı atlıyorum. Siz hızlı bir şekilde bir siteye normal bir kayıt olma işlemi gibi kayıt olacaksınız. Yapacağınız tek işlem bu kadar. Ayrıca GitHub'a üye olurken arkadaşlar şayet üniversitede okuyorsanız veya bir üniversite öğrenciyseniz edu uzantılı bir mail adresi verir üniversite sizlere. Ve bu mail adresiyle GitHub'a katıldığınız zaman birçok öğrenciye özel paket avantajlarından yararlanırsınız.
GitHub Education Pack isimli bu paketin içeriğini hızlı bir şekilde URL satırına education.github.com yazarak ulaşabilirsiniz ve edu uzantılı mail ile kaydolduğunuzda yararlanabileceğiniz avantajları burayı hızlı bir şekilde kendiniz okuyarak inceleyebilirsiniz ki ben burayı da atlıyorum çünkü video süresi uzamasın, sizi de sıkmak istemiyorum. Burayı kendiniz hızlı bir şekilde okumanızı ve avantajlı ve fırsatlardan faydalanmanızı öneriyorum. GitHub hesabını oluşturduğunuzda ilk başta açılan ve karşınıza çıkacak sayfa bu sayfadır. Bu sayfayı Facebook'taki bir nevi zaman tüneli olarak da düşünebilirsiniz. Ama fark olarak burada insanlar yapmış oldukları projelere ilişkin içerikleri paylaşmakta ve siz de buradan bu projeleri inceleyebiliyorsunuz. Bu sayfaya geldikten sonra öncelikle arkadaşlar kendi profilinizi ayarlamalı ve düzenlemelisiniz. Daha göze uygun bir hale getirmelisiniz. Bunun için buradan Your Profile isimli seçeneği tıklıyorum. Ve hızlı bir şekilde kendi profil sayfamı açıyorum. Görmüş olduğunuz üzere bu benim GitHub hesabım arkadaşlar. Birazcık şimdi sizlere bu GitHub hesabını nasıl kullanabileceğinizden bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar hızlı bir şekilde buradan Edit Profile diyerek profilinizi düzenleyebilirsiniz. Buraya isminizi yazabilirsiniz. Kısa bir şekilde bio'dan bahsedebilirsiniz. Nerede okuyorsunuz, nerede çalışıyorsunuz? Bundan bahsedebilirsiniz. Burada temel anlamda bir organizasyon veya şirkette çalışıyorsanız o organizasyonu belirtmek istiyorsanız onu belirtebilirsiniz. Ben şimdilik üniversitede katılmakta olduğum topluluğu buraya girdim. Yaşamakta olduğunuz şehri belirtebilirsiniz. Bir web siteniz varsa bu web sitesine buraya girebilirsiniz. Bizim YouTube kanalımızın resmi web sitesi olan sibermega.blogspot.com isimli bir web sitemiz var. Bu web sitesinde de aynı zamanda çeşitli yazılıma ve grafik tasarıma dair içerikler paylaşıyoruz. Burayı da kısaca ziyaret ederek bu URL adresinden inceleyebilirsiniz. Gerçekten yararlı içerikler tavsiye ederim. Sosyal medya bölümü var. Buradan da işte Twitter'ınızı, LinkedIn tabii ki artık olması gereken bir platform. YouTube kanalınız varsa işte YouTube kanalınızı ve son olarak da Instagram hesabınızı girerek sosyal medya bilgilerini düzenleyebilirsiniz. Daha sonra save diyerek arkadaşlar hızlı bir şekilde burayı düzenlemiş oluyorsunuz. Achievement kısmı var. Bu Achievement arkadaşlar GitHub'da yapmış olduğunuz hani bir proje dosyası, ilk bir proje dosyası oluşturmak, bir projeyi starlamak, bu starlamak gibi kavramlardan da birazdan bahsedeceğim. Bunun gibi çeşitli işlemler yaptığınızda bazı ödüller alıyorsunuz. Profilinizin daha canlı ve güzel gözükmesine dair böyle kupalar kazanıyorsunuz. Bunlar da Achievement kısmından ulaşabilirsiniz. Ardından burada Highlights isimli bir bölüm var. Burada şayet bir yazılım programına kayıtlıysanız o oluşan bir bölümdür. Ben mesela örnek olarak Developer Program Member isimli bir programa kayıtlıymışım.
Ardından organizasyon bölümü var. Bir şirkette çalışıyorsunuz ve bir organizasyonunuz olabilir GitHub üzerinde. Bu organizasyona katıldığınız zaman buradaki organizasyon bölümünde karşınıza çıkacaktır. Veya siz bir şirket kurmuşsunuzdur veya bir eğitim kuruluşu, bir platform oluşturmuşsunuzdur. Siz de kendi organizasyonunuzu oluşturduğunuzda buradaki organizasyon bölümünde yer alacaktır. Peki yukarı çıktığımızda profili incelemeye devam ettiğimizde Overview isimli bir pencere var. Bu pencereye girdiğinizde arkadaşlar sizin profilinizi ziyaret eden kişiler ilk başta sizin burada görmüş olduğunuz ana sayfayla karşılaşacaklardır. Overview bu bölümü temsil etmektedir. Gördüğünüz üzere ben aşağı indiğim zaman bayağı etkili bir profilim varmış gibi gözüküyor. Bunu ben arkadaşlar GitHub'ın kendi etiket sistemi olan Markdown isimli etiket sistemini kullanarak hazırladım. İsterseniz ilerleyen süreçte bunu bir tutorial videosu olarak da hazırlayabiliriz. Sizlerle beraber etkili bir GitHub profili nasıl oluşturabilir tarzında bir içerik hazırlayabiliriz. Bu Markdown isimli etiketleri nasıl kullanabileceğinizi öğrenmek isterseniz de videonun altındaki açıklamalar bölümüne bir link bırakacağım. Bu linkten bu repoya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şekilde hazırlanmış bir repo ve detaylı bir şekilde bu Markdown etiketlerinin nasıl kullanılabileceğini öğrenebilirsiniz. Repo İngilizce ama hızlı bir şekilde Google'un Türkçe çeviri özelliği sayesinde, buradan Google çeviri özelliği sayesinde sayfayı Türkçe'ye çevirip anlamadığınız yerleri de hızlı bir şekilde anlayarak kullanımını öğrenebilirsiniz Markdown etiketlerinin. Profilimize devam edecek olursak Overview bölümünün altına geldiğimizde, buradaki etkili hazırlamış olduğumuz profil sayfasını geçtiğimizde karşımıza arkadaşlar popüler repolar gibi bir bölüm çıkacak. Buradan yapmış olduğunuz proje çalışmalarının öne çıkartmak istediğiniz projeleri buraya pinleyebilir ve hızlı bir şekilde sabitleyip bir kişi profilinizi ziyaret ettiğinde ilk başta bu projeleri görmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Maksimum 6 tane proje buraya pinleyebiliyorsunuz. O yüzden en çok yeteneğinizin olduğu programlama diliyle hazırlamış olduğunuz projeleri buraya eklemenizi tavsiye ederim. Daha sonra karşımıza Contributions isimli bir bölüm çıkacak. Bu bölüm ise arkadaşlar sizin GitHub'da yapmış olduğunuz, vakit geçirmiş olduğunuz eylemleri, katkıları temsil etmektedir. Bir repo oluşturmak, bir projeye katkıda bulunmak, forklamak gibi çeşitli işlemleri gerçekleştirdiğiniz zaman burada görmüş olduğunuz üzere şu tarihte şu işlemi yaptığım gibi çeşitli bildirimler, yeşil kutucuklar oluşacaktır ve bu da sizin arkadaşlar katkıda bulunduğunuzu gösterecektir GitHub üzerinde. Buradan tarihlere göre sıralama işlemini de gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar hatta.
Bu tabii ki arkadaşlar kişisel gelişiminiz için yazılım alanındaki çok önemli katkıda bulunmak. Daha verimli bir şekilde kod yazmanızı, hata tespitinde başarılı olmanızı yapılan projelerde ve yapılan projelere kendi hayal gücünüzü de ekleyerek bir katkıda bulunmanıza olanak sağlamaktadır. O yüzden bu Contributions isimli bölüme olabildiğince dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ardından repo bölümüne gelelim. Peki repo nedir arkadaşlar? Repo sizin arkadaşlar yapmış olduğunuz projeleri depoladığınız kısımdır arkadaşlar. Örnek veriyorum, Frontend Web Development patikası altında ben yazmış olduğum kodları burada depolamaya başladım. HTML ile ilgili ders ders burada yazmış olduğum kodları derliyorum. Yapmış olduğum küçük çaplı tutorial gibi ödev çalışmalarını ise buraya da bir ödev klasörü oluşturup onun içinde toplamaya çalışıyorum. Peki ben mesela kendimi geliştirmek için bir projeyi beğendim ve bu proje içerisindeki dosyaları görüntülemek, bilgisayarıma indirmek istiyorum. Bu işlemi nasıl yapabilirim? Öncelikle bilgisayarınıza indirmek istemiyorsanız ve sadece GitHub üzerinden bunu görüntülemek istiyorsanız arkadaşlar buradan star kavramını kullanabilirsiniz. Starlamak bir projeyi kaybetmemek ve GitHub üzerinde daha sonradan kullanabilmek için beğendiğiniz projeleri aslında pinlemek anlamına geliyor. Daha sonra isterseniz forklamak işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Forklamak arkadaşlar beğendiğiniz bir projede eğer tabii gerekli izinler herkesin genel olarak kullanabileceği bir şekilde izin verilmişse proje dosyalarını kendiniz kullanıp değiştirebilirsiniz ve bu işleme de forklamak diyoruz arkadaşlar. Mevcut projeyi kendinize göre geliştirmek, farklı bir yoldan geliştirmek, farklı bir bakış açısıyla geliştirmek aslında kısaca forklamak. Unwatch kısmından ise arkadaşlar sizin bu proje sayfanızı kaç kişi görüntüledi? Bunu hızlı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ve hızlı bir şekilde burada eğer pin derseniz kendi oluşturmuş olduğunuz proje için demin de göstermiş olduğum Overview bölümünde buradaki repo ön plana çıkacaktır. Kısaca buradaki yukarıdaki bilmeniz gereken seçenekler bunlardı arkadaşlar. Daha sonrasından peki ben örnek veriyorum bir repo oluşturmak istiyorum. Bu repo oluşturma işlemini nasıl gerçekleştireceğim? Bunun için arkadaşlar tekrardan buradan Your Profile isimli bölüme geliyorum. Your Profile isimli bölüme geldikten sonra buradan artı seçeneğini tıklayıp New Repository seçeneğini basıyorum. Ardından oluşturmak istediğim repoya bir isim vermem lazım. Mesela HTML projeleri diyelim. Bu şekilde bir repo olsun. Bir açıklama ekleyebilirsiniz oluşturacağınız repoya. HTML projelerini barındırdığım Kütüphane şeklinde bir açıklama ekledim. Ardından buraya geldiğimizde public derseniz bu oluşturmuş olduğunuz repoyu bütün GitHub kullanıcıları kullanabilir. Private derseniz sadece sizin belirlemiş olduğunuz kullanıcılar sizin bu projenizi görüntüleyebilir. Ardından buraya baktığımızda Add README File isimli bir seçenek var. Bu seçeneği tıkladığınızda arkadaşlar bir tane not defteri sayfası aslında projeye, GitHub sayfanızdaki projeye bir sayfa oluşturursunuz. Ve bu not defteri sayfasında projenin neyle ilgili olduğundan, nasıl kullanılabileceğinden, onunla ilgili detay bilgiler verebilirsiniz. Ardından burada Add git ignore isimli bir dosya var. Bu dosya arkadaşlar GitHub platformu tarafından desteklenen, diyelim ki siz bir grupla bir önemli bir proje geliştirdiniz ve bu projede bütün kullanıcıların görmesini istemediğiniz bazı proje dosyaları var. Bunları git ignore isimli dosya altına koyduğunuzda kimse bu dosyaları göremez sizin dışınızda arkadaşlar. Bu yüzden git ignore kullanımı önemli projelerde çalışıyorsanız kullanımı önemli. Burada ise arkadaşlar tabii ki bu projeye bir lisans tanımlayabilirsiniz. Daha çok burada arkadaşlar MIT isimli lisans tanımlanır. Bu MIT lisansı başka insanların sizin projenizi rahat bir şekilde sizden izin almasına gerek duymadan kullanabileceği anlamına gelebilir. O yüzden MIT lisansını ekleyebilirsiniz yani lisans olarak başlangıç adımında eğer projeniz çok önemli, mühim bir proje değilse. Daha sonra buradan Create Repository diyerek de hızlı bir şekilde bizim repomuz 1-2 saniye içerisinde oluşacaktır. Görmüş olduğunuz üzere repomuz oluştu. Peki ben bu repoya diyelim ki Visual Studio Code editöründe HTML ile ilgili bir proje yaptım diyelim. Ve bu projeyi buraya eklemek istiyorum. Nasıl ekleyeceğim? Bunun için Add File diyorum ve buradan Upload Files diyorum. Ardından arkadaşlar sürükle bırak tekniğini kullanarak hızlı bir şekilde projeyi buraya ekleyebilirsiniz. Daha öncesinde index.html şeklinde bir HTML kodlarından oluşan proje sayfası hazırlamıştım. Hatta sizlere şu şekilde de açıp göstereyim. Görmüş olduğunuz üzere tek sayfadan oluşan kısa bir metin sayfası aslında. Bunu arkadaşlar buraya sürükle bırak diyerek hızlı bir şekilde saniyeler içerisinde yükleyebilirsiniz ve Commit Change seçeneğine tıkladığınızda repoya hızlı bir şekilde yazmış olduğunuz kod dosyası eklenecektir. Bunu tıkladığınızda ise arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bütün kodlarınız HTML ile çalıştığımız için HTML kodları karşınıza çıkmaktadır. Karşımıza çıkacaktır. İnsanlar bu kodları isterse buradan şuradaki kalem sekmesini tıklayarak edit diyerek, edit file diyerek düzenleme işlemi veya ekleme işlemi, katkıda bulunma işlemi yapabilirler.
Peki diyelim ki siz bir proje dosyasını beğendiniz ve bu repoyu bilgisayarınıza indirmek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Bunu yapabilmek için arkadaşlar buradaki kod seçeneğini tıklıyorsunuz. Kod seçeneğini tıkladıktan sonra burada birkaç tane seçenek var. İsterseniz beğenmiş olduğunuz proje dosyasını Open with Visual Studio diyerek Visual Studio Code editöründe açabilirsiniz ve görüntüleyebilirsiniz. Dilerseniz bunu Download Zip diyerek bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Veya GitHub'ın desktop uygulamasını da, GitHub'ın aynı zamanda desktop üzerinden kullanabileceğiniz, bilgisayar üzerinden kullanabileceğiniz bir masaüstü uygulaması da var. Aslında web tarayıcısında yaptığınız bütün işlemleri uygulama üzerinde de yapıyorsunuz. O yüzden hani burada öğrenmiş olduğunuz şeyleri orada da uygulayabilirsiniz. Dilerseniz gene GitHub'ın kendi resmi sitesi olan github.com'dan GitHub Desktop uygulamasını da yükleyerek kullanabilirsiniz. Ancak GitHub Desktop uygulamasının kullanımı başlangıçta biraz karışık gelebilir. O yüzden ben tarayıcı üzerinden başlangıçta kullanmanızı öneririm. GitHub Desktop uygulamasında şuraya hızlı bir şekilde gösterecek olursam GitHub Desktop isimli uygulama aç dediğimiz zaman arkadaşlar açılacaktır. Buradan hızlı bir şekilde gene oluşturmuş olduğunuz GitHub hesabıyla giriş yaparak kullanmaya başlayabilirsiniz uygulamayı. Peki siz diyelim ki bir repoyu hoşunuza gitmedi, silmek istiyorsunuz. Bu işlemi nasıl yapabilirsiniz diye soracaksınız. Buradaki setting kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Oluşturmuş olduğumuz bu repoyu bir de silmeyi görelim. En alta geliyorsunuz. Delete this repository isimli bir seçenek var. Bu seçeneği tıklıyorsunuz ve daha sonra oluşturduğunuz reponun URL'sini kopyalıyorsunuz. Profilinizin URL adresini de alarak buraya yapıştır diyorsunuz. Ve bir kere şu seçeneğe basıp şifrenizi girdikten sonra reponuz saniyeler içerisinde silinecektir arkadaşlar. Profil sayfamıza geldiğimizde birazcık da profil sayfamızda bir iki seçenekten daha bahsetmek istiyorum. Buradaki demiş olduğum gibi beğenmiş olduğunuz dosyaları, proje dosyalarını incelemek için saklamak istiyorsanız starlayabilirsiniz bilgisayarınıza indirmeden, tamamen GitHub üzerinden. Starlamış olduğunuz bütün projeleri ise buradaki star kısmına tıklayarak görüntüleyebilirsiniz. Ben burada daha öncesinden starlamış olduğum, beğenmiş olduğum projeleri ekliyorum buraya bazen. Buradan daha sonra hızlı bir şekilde ulaşabilmek için siz de beğendiğiniz projeleri starlayıp bu şekilde erişebilirsiniz. Bir de GitHub'ın ana sayfasına bir gelelim. GitHub'ın ana sayfasına geldiğimizde burada birkaç seçenekten daha bahsedelim. Ne demiştik daha öncesinde? Burası Facebook'un bir nevi zaman tüneli gibi kullanılabildiği bir sayfa aslında. Mesela burada birçok kişi yapmış olduğu proje ile ilgili paylaşımlar yapıyor ve bu paylaşımlar takip ettiğiniz kişilerin özellikle yapmış olduğu paylaşımlar following seçeneğinin altında karşımıza çıkıyor ve siz bu paylaşımları inceleyip eğer işinize yarayan bir proje dosyası ise bunu starlayarak kullanabilirsiniz.
Yukarıdaki seçeneklere baktığımızda, hatta bunu bir de Türkçe'ye çevirerek bakalım daha rahat bir şekilde anlayabilmek için. Çekme istekleri, sorunlar, kod alanları, pazar yeri ve keşfetmek gibi çeşitli seçenekler çıkıyor. Bunun Türkçe seçenekleri pek hoşuma gitmedi. O yüzden İngilizce olarak kullanmaya devam edeceğim. Explorer kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar, GitHub sizin profilinizi analiz ediyor ve size öne çıkacak, sizin işinize yarayacak projeleri öneriyor size ve buradaki Explore kısmından bu projelere erişebilirsiniz ve takip etmek istediklerinizi takip edebilirsiniz. Ardından burada Issues isimli bir seçenek var. Issues aslında benim şu anda burası boş, şu anda eklemediğim için bende gözükmüyor. Aslında burası yapmak istediğiniz planlar arkadaşlar. Bir nevi yapılacaklar listesi olarak düşünebilirsiniz. Kendinize bir plan oluşturabilirsiniz. Issues isimli bu bölümden. Pull Request var. Pull Request kısmı ise arkadaşlar daha çok hani katkıda bulunmuş olduğunuz projelerin listelendiği bölüm aslında. Bu bölüm üzerinden de ben şu anda herhangi bir projeye katkı yapmadığımdan dolayı burada da bende boş olarak gözüküyor ama ileride başka bir projeye bir kod ekleyecek olursam burada otomatik bir şekilde pull request isimli seçeneğin altında bu proje dosyaları şu eylemi yaptı, bu eylemi yaptığı şekilde listelenecektir. Kısaca bizim arkadaşlar temel olarak GitHub'tan bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Başka bir videoda isterseniz bu şekilde etkili bir profil nasıl oluşturabilir ondan da bahsederiz bir tutorial şeklinde. Sizin sorularınız olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Şayet videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyerek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.